Merhaba çocuklar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ben hepinizin bayramını kutlamak istiyorum. 23 Nisan'ı çok seviyorum. Çünkü içinde çocuk olan bir bayram. Bence bayramları en güzel çocuklar kutlar. Çünkü çocuklar bayramlarda şeker yer, oyun oynar, dans eder. O yüzden bayrama çok yakışıyor çocuklar diye düşünüyorum. Şimdi bugün 23 Nisan'ı okul arkadaşlarımızla, sınıf arkadaşlarımızla hep birlikte kutlayamadık. Yalnızız belki evimizde, belki kardeşimizle birlikteyiz. Ben de o yüzden <laughs> bir 23 Nisan bağlantısı oluşturalım istedim kendi aramızda. Hayal edelim istedim 23 Nisan'ı. Bugün eğer sokağa çıksaydık ve arkadaşlarımızla birlikte bir 23 Nisan kutlasaydık, bizim hayalimizdeki 23 Nisan bayramı nasıl olurdu? Nasıl bir bayram isterdik? Ben de böyle önce kendi hayalimdeki bayramı kutlayarak, bayramı anlatarak başlamak istiyorum. Daha sonra sizin hayalinizde neler var onu paylaşmanızı istiyorum benimle. Benim hayalimdeki 23 Nisan'da böyle Kaş'ta hep böyle deniz kenarındaki meydanda kutlanıyor bayramlar. Yine oraya inmişiz. Böyle deniz kenarında küçük küçük kayıklar var. Deniz böyle hafif hafif dalgalanıyor. Güneş böyle pırıl pırıl denize vuruyor. Pırıl pırıl güneş ışığı geliyor. Onu hayal ediyorum. Sonra bayrama dünyanın farklı yerlerinden çocuklar gelmiş. Mesela bir tane Nepalli çocuk var. Böyle gözleri çekik, yanakları kırmızı, küçücük boyu var. Turuncu bir kıyafet giymiş üstüne. Sonra bir tane Rusya'nın böyle kuzeyinden, orada Yakutistan diye bir yer var, bir belgeselde görmüştüm. Çok soğuk bir yer, kışın -40'larda yaşıyorlar. Oradan bir tane Yakutistan'dan bir çocuk gelmiş. Oh, o çocuk çok mutlu. Akdeniz'in sahilinde güneşi gördüğü için çok mutlu. Harika. Ve böyle arkadaşlarıyla birlikte bayram kutluyorlar. Ama tabii başka yerlerden gelen çocuklar da var. <coughs> Bir tanesi Brezilya'dan gelmiş. Brezilya'dan zaten onlar bayramlara çok alışıklar. Karnavallar, bayramlar çok oluyor onların ülkesinde. Türkiye'de kendi bayramlarını anlatacak bize. Onlar nasıl kutluyorlar, neler yapıyorlar onu anlatacak. Brezilyalı bir arkadaşımız gelmiş. Onun da üzerinde böyle yöresel kıyafetleri var. Başka nereden birileri gelmiş? Bir tane Meksikalı var. Meksikalı Maya yerlisi bir çocuk yani. Onun da üzerinde yöresel kıyafetleri var ve bize Mayaların bayramlarını nasıl kutladıklarını, geleneksel danslarını anlatacak. Onlar nasıl dans ediyorlar, bir ritüelleri var mı, bunlarla ilgili gösteriler yapacaklar.
<coughs> Başka nereden en çok birilerinin gelmesini isterdim ben? Böyle <coughs> en çok görmek istediğim, merak ettiğim ülkelerden insanları böyle çağırıyorum hayalimdeki 23 Nisan'a. Bir tane de Japon bir çocuk var. Japonların da çok fazla böyle gelenekleri ve kültürleri var. Bir tane de Japon gelmiş, o da geleneksel kıyafetleriyle orada. Siz bunu daha da arttırabilirsiniz sizin zihninizde de eğer farklı ülkelerden çocuklar geliyorsa hayalinizdeki bayrama. Ve böyle bando takımı gelmiş, bando çalınıyor. Sonra bizim halk oyunları gösterilerimiz oluyor. İşte böyle yöresel halk oyunları oynanıyor. Tabii farklı farklı yörelerin halk oyunları. Mesela Trabzon horonu, işte Kayseri halayı, Akdeniz, böyle Ege zeybeği gibi oyunlar oynanıyor. Sonra bu farklı ülkelerden gelen çocuklar, farklı ülkelerden gelen arkadaşlar kendi oyunlarını oynuyorlar. Sonra birlikte böyle bir kermes kuruluyor meydanda. Kermeste o kekler, pastalar, börekler, patlamış mısır. Yani böyle daha yaz tam gelmemiş olmasına rağmen dondurma bile var. Bugün dondurma yememize izin vermişler. Öyle yani. Dondurma var. Onları yiyoruz diye hayal ediyorum. Ve böyle çocukları evlerimizde misafir edeceğiz. Hangi çocuğun evimize kalıp misafir olmasını isterdik acaba? Ben bir tane düşünüyorum, ben hangisini alayım? Ben Yakutistan'dan gelen arkadaşı alırdım. Yakutistan'dan gelen çocuk bizim eve geliyor. Akşam da birlikte kalıyoruz. Daha çok böyle kültürümüzü paylaşıyoruz, anlatıyoruz birbirimize, bayramı kutluyoruz. Annemiz bize kurabiye yapmış, tereyağlı bir kurabiye. Oh, mis gibi kokuyor böyle çatır çatır, böyle ayrılmış üstü böyle sıcaktan ve tadından. Tadından böyle çatlamış bir kurabiye ile birlikte ılık süt ve kurabiye yiyoruz ve akşam odamızda o arkadaşımızla birlikte yatıyoruz. Misafir yatağı yapmışız onun için. Ve böyle bir 23 Nisan hayal ediyorum. Siz de kendi 23 Nisan'ınızı hayal edip bir videoyla bana yollar mısınız? Sizin 23 Nisan'ınızda kimler var? Nasıl bir kutlama var? Nerede kutluyorsunuz onu? Gözlerinizi kapatın ve fışk, hayalinizdeki 23 Nisan'a gidin ve hadi paylaşın benimle bakalım. Ne var orada çok merak ediyorum.